Ha olamaz. Bugün yeni bakıcı geliyor. Neyse onu pis bir şekilde ne yapacağım. Ben bakıcı istemiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte korkunç bebeğimize bakıcılık yapıyoruz.
Babam hep bakıcı getiriyor.
Ah, anahtar saksının içinde. Tamam. Tık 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 girebilir miyim?
Gir.
Girerim.
Sesim çok az. Ben yoktum. Bakabiliriz.
Ne istedin bakalım?
Ben süt istiyorum. Süt süt.
Ah, ben zaten süt getirmiştim. Al bakalım.
Ama ben dolaptakilerini seviyorum da bu da güzelmiş. Hadi bakayım.
Bakayım. Ay altını mı ettin sen?
Evet.
Bir tane sütünü verir misin? Azıcık kalmış zaten onu vereyim.
Tamam açma ettim. Hadi benim gücü. Hadi.
Gel bakayım. Ben şuradan süt alayım.
Tamam.
Gel bakayım.
Geliyorum.
Gel.
Oturayım. Nereye oturayım?
Şöyle.
Ben buraya oturacağım. Benim yerim.
Buraya otur.
Benim yerim. Tamam hadi. Ha, ay.
Şuradan şunu alayım.
Sıra başıma gidiyor.
Şuraya. Bebek. Bebek nerede?
Anne, anne buradayım. Neden beni buraya kattın?
Ben seni buraya ben seni buraya katmadım.
Neyse hadi açma ettim. Beni düzelt. Hadi beni şeye koy.
Ha, tamam. Gel bakalım. Gel bir seni kucağıma alayım.
Abi ne çok eğlendim, çok eğlendim. Hoppala.
Hadi bakalım seni kucağıma alayım. Gel.
Tamamdır. Hadi hadi benim uyku. Uyku istiyorum ben.
Gel bakayım. Seni yatağa atayım.
Geliyorum.
Arkadaşlar bu benim ismim korkunç bir ne kadar garip bir isim ya.
Ne dedi?
Bir şey demedim.
Annem uyku dedi.
Diyorum ki baba ne kadar tatlı sen ne kadar şirinsin dedim ya.
Ne dedi?
E, neyse.
Neyse. Ben lanetliyim.
Ne?
Masal, oyuncak, masal istiyorum.
Ben kapatırım. Bir şiir ne kadar tatlıymış senin.
Pıtı. Aa,
Dur sana masal anlatayım. Neyse ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Mimi.
Şöyle, şöyle bir bakalım ne varmış.
Seni fena pataklayacağım.
Hmm. Şöyle.
Nga, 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 nga,
Aa, neredesin? Ay kapı kapanmış, şöyle kapatayım. Geliyorum. Bu bebeğe bakmış. Bebeğe bakmak ne kadar zormuş ya. Ama neyse mecbur bakmamız lazım. Geldim geldim. Bebek nerede?
nga,
Ay babasının babasından ne diyeceğim ben?
nga, nga, nga,
Geliyorum, geliyorum. Neredesin, seni bulacağım. İlk önce aşağı bakayım. Ne? Ne?
nga, uyku, uyku, uyku.
Nasıl buradasın? Gel bakalım. Gel. Masal mı anlatmadın?
Tamam. Artık mı vermedin?
Merak ettim.
Ya süt olsa olur mu?
Ne, ne alaka? Her neyse ben istemiyorum. Ha, ben istiyorum.
Gel ben.
Masal oku.
Bir zamanlar, bir zamanlar küçük bir prens varmış ve kraliçeyle mutlu yaşarmışlar. Dur ışığı örteyim. Burayı da kapatayım. Neyse ben gideyim. Böyle gidelim.
<laughs>
Şöyle. Tamam. Şimdi film izleyeyim. Ha.
Şimdi. Şimdi seni koltuktan atacağım ve, ve sen yerde uzanacaksın. Ben de koltukta uzanacağım. Gel buraya. Gel buraya. Şimdi seni tuttum. Gel bakalım. Gel bakalım gel. Gel bakalım şimdi seni kaydırıyorum. Gel buraya. Gel buraya gel. Tamam sen burada yat.
Ha, piş.
Ben de burada.
Ha, piş. E, e, ne oluyor ya? Bebek sen burada ne arıyorsun?
Aa, neyse ben, ben süt istiyorum.
Süt elinde var zaten olduğu için.
Ama hep de bunu veriyorsun.
E sen azıcını bırakıyorsun, ben de sana vereyim. Bari.
Ha bakalım. Şimdi altımı ettim.
Bu ne böyle?
Altımı ettim.
Gel bakalım.
Geliyorum.
Köpek bu bebek nasıl yürüyor ya? Neyse geç bakalım.
E ben bir yerde girmeyi biliyorum. Bak ah düştüm. Ben bir yerde girmeyi.
Sen nasıl yürüdün bakayım?
Ben bir yerde giymeyi biliyorum.
Tamam. Şu bezi alayım. Bu nasıl bir bez ya?
Ben neyse hadi bizim hayatımı değiştir.
Aldım.
Değiştir.
Şöyle bir değiştireyim. Gel yüzünü değiştireyim gel.
Hayır yıkıp.
Tamam gel. O zaman gel seni yatırayım.
<laughs>
Seni yatırma. Senin uykun mu geliyor?
Be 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 be.
Evet. Bu bebek çok tatlı.
Ay neden kırdın orayı?
Yanlışlıkla kırdım. Gel bakalım.
Benim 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 gibi.
Ne?
Hadi.
Gidelim mi?
Be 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 be.
Sen neden atladın? Yürüyebiliyorsun ya. Sana masal anlatayım mı?
Hayır istemiyorum. Ben uyuyacağım. Ben uyuyacağım.
Tamam.
Hmm.
Arkadaşlar bu bebekte bir gariplik var.
<laughs>
Bir sesine geldi bana mı öyle geldi? Neyse ben film izleyeyim.
Seni fena seveyim.
Ay tuvaletim geldi ya, tuvaletimi izleyeyim.
Hmm.
Neyse yapmıştım zaten, unuttum ya. Neyse. Ay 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 ödüm koptu. Geliyorum.
Maybe ben neredesin? Gittin gittin. <laughs> Neredesin?
Ne oldu ne oldu?
Ha buradasın.
Işığı, ışığı hemen açayım.
Ha buradasın.
Hemen hemen hemen.
Işık açık oluyor, ışık açık kalsın. Korkuyorum.
Kalkıyor musun?
Hı hı.
Ne istiyorsun bakayım?
İyi bir şey.
Şöyle durdurayım seni. Tamam ben gidiyorum tamam.
Ay, ha, bu arada bir tane peluş gördüm, sana vereyim mi?
Ay, istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Tamam sen bilirsin. Ay bebek, bebek çok tatlı ama biraz garip. Neyse şöyle uyuyayım. <laughs> Ay ay.
Be, be, be. Neredesin? Gittin? Nereye gitti?
Geliyorum geliyorum geliyorum. Hemen geliyorum. Bu neden beni istiyor ya?
Aa, neredesin bakıcı?
Bu...
Bakıcı neredesin?
Tamam o zaman bugün senin yanında yatayım mı?
Hayır.
Sen durmuyorsun ya. Ne istiyorsun bakayım sen?
Labirenti istiyor. Başka ne istedi?
Ben ye bakayım.
Dolaba gitmemiz.
Buzdolabına gidiyorum ben.
Labirenti büyürsen inşallah.
Ben bu sütlerin hepsini aldım arkadaşlar. Zaten çok temiz.
Kaldı orada arkadaşlar.
Ben burayı nasıl açacağım? Kıracağım ben burayı.
Ne oldu? Niye, onu niye koydun?
Ben bir şey koymadım.
<laughs> Emin be.
Al bakalım bütün süslerin hepsini aldım. Tek tek içersin.
Ben bunu nasıl isteyeyim, alayım mıyım?
Evet. Ayşem zaten. Gel bakalım buraya.
Aldım ettim. Aldım ettim.
Benim de tuvaletim geliyor ya.
Gel ettim ya.
Gel bakayım. Ben de şunu bir daha aldım.
Be! <laughs> Seni kolay kolay bırakacağımı mı sandın?
Ay. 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 Hemen.
Seni...
Hemen orada biberon alayım.
<laughs> Hmm, tuf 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 tuf.
Burada biberon var.
Her yere koyacağım.
Aldım. Ay. Ay.
İşini bitireceğim.
Ay. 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 Ay bakayım şu sütü.
Ah. Hmm. Hmm.
Gel bakalım buraya. Gel bakalım.
Hmm.
Arkadaşlar bebeğin ne oluyor? Gel bakalım buraya. Bu nasıl bir bebek? Diğer bakıcılardaki o bebek daha tatlıydı.
Sen beni ne zannettin? Vay, gel masaya bakalım.
Ne oluyor be?
Beni sakinleştir. <laughs>
Geç bakalım.
Wow, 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 wow.
Buraya geç bakalım. Ne? Gel bakalım, geç şuraya.
Nasıl mı okuyacağım ya bir daha? Neyse şuraya bir gireyim, bir şey yapacağım ben ya. Hele bir şeye gireyim. Ha, tamam.
Ne bile ne yaptın? Masal oku.
Tamam. Bir prens tavşan var mı?
Be, geç buraya. Geç buraya.
E sonra... Ay.
Ha seni, seni kıpırdayamam mı sandın?
Nasıl yani?
Seni fena pataklarım.
Nasıl? Hayır, hayır.
Bana karış.
Pataklayamazsın sen beni. Ben seni buraya.
Al bakalım.
Hayır.
Vah, vuramadım.
Aa! Hayır.
Gitme. Ha ha. Yükseğe atıyorsun.
Hayır.
Ha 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 ha.
Hayır.
Dur orada, dur, dur orada.
Hayır. <laughs>